Evet, yaza doğru yanaşıyoruz. Geçen seneden kalan mandalinalar dallarda. Hava biraz soğuk. Karaymış. Maşallah o kadar çok çiçek var ki. Bu sene eğer don yapmazsa, İnşallah yapmaz, meyveleri de çok verecek. Evet. Papatyalar açmış. Bu papatyaları çocukluğumuzda yerdik. Bir de menekşe tarzında bir çiçeğimiz var. O da aynı papatyaya benziyor. Burası da Katı Muammer Dereli Kampüsü. Buranın içerisinde sanal bir gemi vardır. O gemiyle dünyanın her yerine sanal olarak gemi, yolcu gemisi, denizaltı vesaire gidiyor. Bir nevi içinde sallanıyorsun, sanal olarak yapmışlar. Emeği geçenlerden Rabbim razı olur inşallah. İnşallah iyi kullarındandır. Bakın şu muşmular yanmışa benziyor. Evet. Tarlalarda lahana, maydanoz maşallah oluk oluk çıkıyor. Evet, bereket var. Yani şu doğayı gördü mü insan içi açılıyor. Daha yukarı dağlarda güzel ormanlık yerler var. Oralardan yürüdüğün zaman da muazzam güzel insan mutlu oluyor.
Burada da ufak bir mini sera yapılmış. Abim de herhalde deneme yapıyor. Selamun aleyküm, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Nasılsınız?
Bey, nasılsınız?
İyi, yürüyoruz. Sabah sporu.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İşe mi?
Evet, işe gidiyorum.
Düşemiyorum, düşersem uğrayacağım yanına.
İnşallah. Gel bir bakalım. Şimdi bir 50 metrelik tepeden aşağı indik. Şu anda bir 2 metrelik meyil olarak bu yolu iniyoruz. Azer azer. Burası da eskiden yani değirmen olarak burada yetişen mısırları un haline getirip mısır ekmeği yapardılar. Şu altta da değirmen vardır. Ama değirmen halindeyken biz hatırlamıyoruz. Bu değirmenin yerine buradan 2 kilometre uzaklıkta bir başka değirmen var. Onu hatırlıyorum. Evet, şöyle baktığınız zaman şu arada da tam şelalenin orta üst kısmında bir boşluk vardı. Orası oda gibidir. Oranın içinde ne var ne yok onu bilmiyoruz. Böyle şelale. Buralar hep beton döktüler selden dolayı. Taşlar alıp götürüp aşağıya çıkıyor diye. Burayı hep beton döktüler ve artık bir şey takılmıyor burada. Temizlemesi de kolay ama balık vesaire o zaman hepsi gitti yani. Ama ondan beri de aşağıda göstereceğim size. Herhangi bir su basmanın su baskısı filan olmadı. Engellediler ama onun bir ayrıca nedeni aşağıda iki tane tünelin olup birinin çok dar olması. Dar olunca ne oluyor? Ne kadar su akarsa aksın tıkıyor. Yani şimdi ne yaptılar? Buradan denize kadar o derenin geldiği yatağın üstüne hep beton yaptılar. Çakıl taşları vesaire durmadan meyille suyun baskısıyla denize ulaşıyor. Ondan beri de rahat ettik.
Ve burada aynı zamanda bir tane de eskiden kalma okulumuz var. Bunlar restore edilse turizme kazandırılabilir diye düşünüyorum. Bir de Bizans'tan kalma yukarıda bir kalemiz mevcut. Birçok yerde kiliseler, cezaevleri vesaire var. İşte dediğim eski, burası da okul olarak kullanılıyordu. Harabe, yıkılmaya muhtaç. Bu eski bir yapı. Evet. Trabzon Sürmene'de bu videoyu sizlerle paylaşacağım inşallah. Memleket hasreti çekenler bir nebze olsun belki mutlu olurlar. Lahanalar şu üstü buşu yiyebiliyor. Bak şu mesela 10 numara, tam yiyilmeye müsait. Ama oruçlu olduğumuz için, bir de bizim olmadığı için yemiyoruz. Bizim olan tarlalardan yiyoruz. Annemiz sağ olsun hala daha ayakta dimdik. Bu da bizim Sürmene'nin en başarılı öğrencileri, yani en başarılıların dışarıya çıkamayıp fen liselerine gidemeyip burada okuyorlar. Hasan Sadri 71 Anadolu Lisesi. Burada Sürmene'nin en iyi öğrencileri burada okuyor arkadaşlar. Evet, malum her canlı ölümü tadacaktır. Burada da eskiden yaşamış olan insanların kabirleri var. Lamba buraya bağlayacaklar. Bunu niye şurada lamba olmasına rağmen buraya lamba bağlayacaklar? Enteresan iş. Evet, Allah rahmet eylesin buradakilere.
Evet. Bir çeşme. Burada da bizim buraya yaşamamıza vesile olan ninemiz vardır. Şefika annemiz. Allah rahmet eylesin. Bu da bizim şu anda en eski tarihi Osmanlı'ya dayanan bir camimiz. Küçük cami. Burası şu anda Soğuksu Mahallesi. Dereden karşıya tarafta Orta Mahalle oluyor kardeşlerim. Evet. Burada Rumlardan kalma bir şurada çocuk mezarı var. Bu çocuk mezarı bakın şurada vazo işareti var. Bunun altından bir gün gelip burayı açıp altın dediklerine göre alıp gidiyor Rumlar. Biz de her gün yanından geçmişiz. İşaret belli, memeyle göstermiş. Enteresan bir olay. Evet. Aldı gitti adamlar. Burada bir de şehidimiz var. Allah rahmet eylesin. Devam edelim. Evet. Gördüğünüz gibi bu dere buradan 1 kilometre sonra denize dökülüyor. O da Doktor Şükrü Murteza. Bu da Sürmene'nin yetiştirmiş olduğu büyük doktorlardan. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de doktorluğunu yapmış diyorlar. Tedavisinde bulunmuş. Burada bir de Faik abimiz var. Bu da bizim mahallemizde büyümüş. İsmet Berber. Allah rahmet eyler inşallah. Hastalıktan genç yaşta gitti. Evet. Benim okuduğum okul orası Hasan Tahsin Kral İlköğretim Okulu değişti adı, yıkıldı. Bizim maziler hep gitti. Yeni güzel bir okul yaptılar. İsmi de Şehit Kaymakam Muhammed Fatih Safi Türk İlkokulu. Evet. Burası da meşhur Zarf.
Bu da bizim orta mahalle camisi. Yıllardır ekmeğimizi aldığımız fırınımız. Yolculuğumuz sona ermiştir. Şimdi benim düldül sabah onu arıyorum, anahtarını dükkanda bıraktık. İftara abime gittiğim için almamıştık yanımıza. O yüzden ayaklara kuvvet. Şimdi buradan o yana da araba bekleyeceğiz. Tahminim şansım varsa hemen gelir. Şansımız yoksa da bir 15 dakika bekleyeceğiz görünüyor. Önemli değil, bekleriz. Evet. Görüşmek üzere inşallah. Güzel bir video olmuştur. Kanala abone olmayı ve bildirimleri butonunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet.